Deprem bölgesinde bizler, Türkiye Cumhuriyeti içerisinde yaşayan tüm vatandaşlar kahramanlarla tanıştık. O kahramanlar aramızdaydı. Belki çarşıda, pazarda karşılaşıyorduk. Belki restoranda karşımıza geliyordu. Belki ekmek alırken fırında yanımızdaydılar. Ama biz onları bilmiyorduk. Ne zamana kadar? Ta ki Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan depremleri, ardından Hatay depremleri oluncaya kadar. İşte o kahramanlara hepimizin bir minnet, bir teşekkür, bir şükran borcu var. O şükran borcunu da efendim bizler hep beraber gelin şu Ramazan mübarek günde onlara bir dua ederek isterseniz ödeyelim. Dua etmek istemeyen iyi dileklerini göndersin. Onu da istemeyen ne bileyim canı ne istiyorsa o şekilde minnetini, şükranını belirtsin. Alkışlasın veya iyi dileklerini göndersin dedik ya. Ama o kahramanları unutmuyoruz. Madenciler, o kahramanların belki de ilk günden beri yanında olan ve o kahramanlarla beraber çalışan depremzedeleri tonlarca blokların altından çıkaran diğer kahramanlar da onlar. Yaptıkları domuz damıyla adeta depremin o kurtarma çalışmalarının seyrini değiştirmişlerdi. Şimdi madenciler bir kez daha taşın altına elini koydular. Ama bu sefer farklı bir şey için.
Allah'tan ümit kesilmez dedim daha. Kesilmez. Canı ciğerim. Allah rızası için. Biz çalışmaya devam edelim. Tamam.
Kömür için değil, ömür için buradayız dediler. Önce hayat kurtardılar, şimdi yaraları sarıyorlar. Madenciler Mahallesi Malatya'da kurulmaya başlandı. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen 100 yılın felaketinde devlet millet el ele seferber oldu. Sivil toplum kuruluşları afet bölgesinde arama kurtarma yapan yüzlerce canı kurtaran madenciler de yıkılan şehirlerin ihyasına destek oluyor.
Ömür üretmeye değil, ömür üretmeye gittik. Ömür kurtarmaya gittik.
Aslında ilk günlerde
Bağcılar Belediyesi öncülüğünde Malatya Battalgazi'de kurulan konteyner kent faaliyete geçti. Zonguldak Dernekleri Federasyonu da 67 haneyle Madenciler Mahallesi kurdu.
İlk günden itibaren bölgede sıcak aş, sıcak yemek dağıttık, kumanya getirdik, yardım faaliyetlerinde bulunduk. Şimdi de en çok ihtiyaç olan barınmayla alakalı çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak 67 haneden oluşan Madenciler Mahallesi kuruyoruz.
Birinci etabın kurulumu hızla devam ederken ikinci etap